Girin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, oturun lütfen.
Güzelmiş odanız.
İstediğiniz zaman gelip burada da çalışabilirsiniz.
Onun için söylemedim.
Biliyorum. Sizi de buraya kadar yordum ama rapor sonucunu burada söylemek istedim.
Hangi rapor?
Gardiyan Tahsin Öztürk ve Nazlı Yıldız olayıyla ilgili D N A testi sonucu geldi.
Ah, canlarım benim. İyi gördüm sizi. İyisiniz.
İyiler.
Sizinle ayrıca konuşmak istiyorum.
Benim de size söyleyeceklerim var. Kayınvalideniz size selamlarını iletti. Çocuklarınızla hasret gidermenizi ısrarla istedi. Ve bütün izinleriniz sağlanması için elinden geleni yaptı.
Ne kadar düşünceli olmuş. Birdenbire.
E, davanın yeniden görülmesiyle ilgili bizim delilleri kararttığımız ve sizin gördüğünüz kötü muameleyi gizlediğimiz yolunda bir takım iddialar var. E, ama bunlar doğru değil.
Sırası değil şimdi bunların. Sonra konuşuruz.
Gidiyorsunuz Suzan Hanım. Mahkemeye çıkacaksınız. Davanızı inceledim. Hafifletici nedenler lehinize. Kısa bir süre sonra tahliye olmanız kuvvetle muhtemel. Aile içinde her şey olabilir. Kötü hadiseleri unutmak en iyisi. Cengiz Bey'i çağırın.
Nasılsın anneciğim? Sağ ol anneciğim.
Kaydı gitti elimden.
Bir şey yapamazdın ki. Senin suçun değil. Yapma böyle ne olur.
Annem gelmeyecek mi? Gelecek Ahmet, annemiz gelecek. Ağlama canım, gelecek annem. Tamam mı? Ağlama sakın. Gelecek annem.
Buraya gel. Özgür. Bak. Kendini topla. Duyuyor musun oğlum? Kendini topla. Ya beni düşün. Bana bak. Benim senden başka kimim var ya? Allah aşkına. Bir sen burada da Nazlı, başka kimsem yok. Anlamıyor musun bunu?
Kendini toparla ve beni düşün. Kafayı oynatıyorum seni böyle görünce. Tamam. Özür dilerim. Tamam. Tamam ağla. Tamam. Tamam ağla. Okey. Okey. Tamam. İçine atma. Okey. Ama görmüyor musun? Elim kolum bağlı. Burada bir şey yapamıyorum sana. İçim gidiyor. Anlıyor musun?
Ben de bir şey yapamadım. Tutamadım. Başı omzumdan düştü gitti. Ya bu pislik babası yüzünden. Kurtulamam sandı. Onun için yaptı. O şerefsizin yüzünden öldü o. Döve döve aldı kızı yanımdan.
E, sen ne zaman gördün o adamı?
Çeke çeke aldı yanımdan. Ben tutamadım. Yapamadım.
Özgür.
Beceremedim.
Özgür. Tamam. Özgür.
Metin olacaksınız Suzan Hanım. Suzan Aksoy görüş sonrasında sevke gidecek.
Hemen mi gidiyorum?
E mahkemeniz yarın. E bu seferkine yetiştirelim he?
Teşekkür ederim.
Mahkumu koğuşuna götürün, eşyalarını toplasın. Ben de evrağını hazırlatıyorum.
Baş efendim.
Cenazeye gideceğim. Nurgül'ü yalnız bırakmayacağım. Onunla gideceğim.
Tamam git. Ama ama bak orada rahat dur, tamam mı? Söz mü?
Ya Nur'la konuştunuz, ne dedi sana?
Nurgül'ü sordu o kadar.
O kadar. Bana bak Özgür, beladan uzak duruyoruz, tamam mı? Ya ne söz verdik birbirimize? Ha? Ne dedik? Beladan uzak duruyoruz, kendimizi toparlıyoruz. Tamam. Nurgül gitti. Seni bize bıraktı. Ama yani ben buradayım. Ve bana sen lazımsın, anlıyor musun? Lazımsın sen bana.
Bir saniye efendim, yol açalım. Yol açalım bir saniye efendim.
Duyduk kardeşim, itme, itme. Biraz nizamlı it ya. Allah Allah.
Rapor konusunda sizi bilgilendirmek istedik. Nazlı Yıldız'dan düşük ve kürtaj sonrası alınan plasenta örneğiyle Tahsin Öztürk'ün D N A'sı birbirini tutmuyor.
Adamı boş yere suçlayanlar utansın müfettiş bey. Adamı mezarında rahat bırakmayanlar utansın. Zaten bir mahkumun sözüyle hareket edilirse böyle olur. Tahsin namuslu ve şerefli bir adamdı. O Nazlı denen kadın
Adli tıp birimiyle görüştük. Sonuçta bir yanlışlık olma ihtimaline karşı tekrar kontrol istedik.
işinize gelmeyince yanlış.
İstatistik anlamda böyle bir ihtimal daima var. Ve tekrar kontrol istedik. Ama şu anki verilere göre bir tecavüz olayından söz etmek mümkün görünmüyor.
Kurcalamak iyi olmaz demiştim. Tecrübe. Neyse, sonunda lafıma geldiniz. O da bir şey.
Nazlı Yıldız hakkında suç duyurusunda bulunmak istiyorum. Namuslu ve şerefli bir adamın siciliyle oynandı. Bu hepimizin başına gelebilir.
Emin misin Gülten? Şimdi bir sürü mahkemeler, şunlar bunlar uğraşacaksın.
Uğraşırım. İftira cezasız kalmamalı.
Neyse. Bunu salim kafayla görüşürüz. Şimdilik olay kapanmış görünüyor. Gülten, sen benimle gel. İyi çalışmalar.
Size de.
Size de.
İyi çalışmalar Handan Hanım.
Size de Gülten Hanım.